İçinde su bulunan 180 metre genişliği ve 145 metre derinliğiyle görenleri etkileyen doğa harikası Kızören Obruğu, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın imzasıyla kesin korunacak hassas alan ilan edildi. Adını bu doğa harikasından alan 800 yıllık Obruk Hanı'nda yapılan restorasyon ve çevre düzenlemeleri de Karatay Belediyesi tarafından Cumhurbaşkanlığı Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'yla Konya Valiliği'nin desteğiyle devam ediyor. Karatay Belediye Başkanı Hasan Kılca bölgenin hem köklü bir geçmişe hem de harika bir doğal güzelliğe sahip olduğunu belirtti. Kapadokya yolu üzerindeki hanın o bölgeye giden turistlerin rotasında olduğunu vurgulayan Kılca, Kapadokya'ya giden turistler Obruk Hanı'na uğramadan geçmiyor. Ancak han turizm programları için uygun değildi. Selçuklu döneminin en güzel han örneklerinden birisi olan Obruk Hanı ve hemen yanı başında bulunan Kızören Obruğu'na sahip çıkıyoruz dedi. Bölgede kapsamlı bir restorasyon çalışması başlattıklarını vurgulayan Kılca, bölgeyi kültür turizminin önemli bir destinasyonu haline getirmeyi hedeflediklerini söyledi. Oturum alanı 2500 metrekare olan hanla Obruk'un bulunduğu alanda yaklaşık bir yıl sürecek çalışmaların gelecek yıl Ocak ayında tamamlanması planlanıyor.